Esselamu Aleyküm. Dünyanın beklediği o gökten gelecek dediği kişi geldi. Ama anne karnına atandı ve çıktı şu an. 31 yaşında size sesleniyor. Güldüğünü biliyorum. Ama size bilgelik de geldim. Size hikmet de geldi. Kur'an'dan, İncil'den, Tevrat'tan. Peki nedir bu? Bakara suresi 64 gereğiyle cennete gitmenin şartlarından bir tanesi ahirete iman etmektir. Peki bu ahirete iman etmek nedir? Gerçekten ahirete iman etmek. Herkes ahirete inanıyor. Yani ben ahirete iman ediyorum. O diyor ben ahirete iman ediyorum. Kafalarındaki ahirete inanıyorlar. İnsanların bilmediği dirilişe inanmayanlar aslında ahireti inkar etmişlerdir. Kafalarındaki sadece ondan bundan veya kendi şahsi fikri inandığı bir ahiret vardır. Allah bunu sizden istemez. Allah kendi sözündeki, kendi bilgeliğindeki o bilgeliği kabul ederek o ahirete iman etmenizi ister. Öncelikle diriliş günden bahsetmek istiyorum. Diriliş, kıyamet. Bunlar kim ya? Burada kıyamet gününde kim dirilecek? Kanıt almayan insanlar dirilecek. Elçisiz geçen toplumlar dirilecek. Maide suresi 19. Elçisiz geçen toplumlardan bahseder. Peki kıyamet günü, diriliş gününde başka kimler dirilecek? Behtat bir hayat yaşayanlar dirilecek. Dünyadaki kötüler, dünyayı yönettiğini zanneden insanlar. Bunlar cezasız kalmayacak. Ölse dahi dirilecek. Ve bu mesajı işittin. İman etmezsen sen de dirileceksin. Son dirilişte değil. Diyeceksin ki son diriliş değil derken Kur'an konuşuyor. Taha suresi 124. Allah'a sığınırım şeytandan. Bismillahirrahmanirrahim. Sana zikrim geldiğinde sen benim zikrimi göz ardı et. Biz onu kıyamet gününde kör olarak dirilteceğiz. O kör olarak dirildiğinde şöyle diyecek. Rabbim ben daha önceki hayatımda kör değildim. Beni neden böyle celbettin? Neden dirilttin? Sana mesajım geldiğinde sen benim mesajımı unuttun. Şimdi de biz seni unutuyoruz. Biz haddi aşanları bu şekilde cezalandırırız. Ahiretteki azap ise sonsuzdur. Şu an okuduklarım hepsi ayet. Taha suresi 124'ten 127. 127'ye çok dikkat edin. Biz haddi aşanları bu şekilde cezalandırırız. Nasılmış? Diriliş gününde, kıyamet gününde bu şekilde. Sonra ne diyor? Ahiretteki azap ise işte o diyor daha çok feci ve sonsuzdur diyor. Eğer bu kişi kıyamet, sizin bildiğiniz o kıyamet son gün olsaydı şöyle diyecekti. İşte bu ahiretteki azaptır. İşte bu kıyamet ahiretteki azaptır. İşte bu sonsuzdur derdi. Bunu istediğin çeviriden oku. İstediğin çeviriden. Arapça kelimesini tek tek araştır. Hepsinde mevcuttur.
Bunu daha önce bilmiyordun, evet. Bilmediğin için ön yargılısın. Nahl suresi 38. ayet. Onlar Allah'a yemin ettiler. Allah'a yemin ederiz dediler. Allah ölü diriltmeyecek. Diriltemez demiyor. Bakın. Diriltmeyecek. Çünkü diriltemez demiyor. Diriltmeyecek diyorlar. Çünkü insanların bildiği kafasındaki o son gün dirilişten başka bir diriliş yoktu. Ve devam ediyor. Onlar Allah'a yemin ettiler. Allah ölü diriltmeyecek. Bu Allah'ın vaadidir. Fakat insanların çoğu bilmez diyor. Ya'lemun Arapçasında geçer. Şimdi bilmezler kelimesiyle inkar eder kelimesi aynı değildir. Bunu çok iyi bilirsin. Çok iyi bilirsiniz. Bir şey var bilirsin, inkar edersin, bir de bir şey var bilmediğin. Ve o açığa çıktı. Örtülmüş olan ağır mesaj ortaya çıktı. Buna iman etmeyenler ölse de dirilecek. Ne zaman olacak? Duman azabından sonraki zamandan sonra olacak. Olaylar gerçekleşecek, savaş olayları başlayacak ve azap gerçekleşecek. Azaptan sonra bir süreç var. O süreçten sonra gerçekleşecek ve galibiyet gelecek. 73. suredeki ağır mesajla geldim ve 73.15 diyor ki size tanıklık etmek için size elçi gönderdik. Tanıklık etmek için, tanık olmak için geldim. Tıpkı Firavun'a gönderdiğimiz gibi. Bu tüm dünyaya bir mesajdır. Dileyen araştırır iman eder, dileyen iman etmez. Rehberlik eden sadece Allah'tır. Ben sadece emir kulu bir ruhum. Esselamu Aleyküm.